Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün iki tane tarifimiz var. Evet, tarifimizde pizza krep hazırlayacağız. Biraz krebimizin içinden bahsedelim. Bu arada ürünlerimiz de hazır. Gördüğünüz gibi. Evet, krebimizi bir bardak süt, bir adet, iki adet yumurta, altı kaşık un, biraz tuz, biraz şeker, tatlı kaşığı. Bunların hepsini çok e, iyi bir şekilde çırptık. Krebimizi oluşturduk ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettik. E, ben tarifin altında böyle sayfalarca bir şeyler yazmak istemiyorum. Gayet anlaşılır. Tariflerimizi verdik. Şimdi krebimizi döküyoruz. Krebin düzgün olabilmesi için tavanın kızgın olması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde krebi eşit bir şekilde yaymamız gerekiyor. Evet, bir taraftan krebimiz olurken bir taraftan da tavamızı kızdırdık. Ee, iki krep arasında pizza malzemelerini biraz pişireceğiz. Sucuklarımızı ilave ettik. Biberlerimizi ilave ettik. Evet. Ve mantarlarımızı. Bunlar biraz pişecek. Dilimlenmiş zeytin de olabilir. Ama ev e, evimizde normal zeytin, yeşil zeytin ve siyah zeytin vardı. Bunları küçük küçük parçalar haline aldık. Kaşarlarımız hazır. Evet, krebimizi de şu an çeviriyoruz. Evet, ikinci tarifimiz nedir? Çikolatalı krep sarma. Çikolatalı krep sarma da bu pizzanın üzerine final olarak yiyebilirsiniz. Çok güzel bir kahvaltı. Siz içeriğini değiştirebilirsiniz. Biz köy biberi, al biber, mantar ve sucuk kullandık. Biraz da kaşar ilavesi yaptık. Evet, şimdi bu sebzelerimizi çok fazla pişirmeden evet. Şimdi biraz daha bir iki dakika daha piştikten sonra evet, tarifler bu kadar kolay. Krebimiz yanmasın. Çevirelim ve artık kapatalım. Evet, şimdi biraz sonra evet, diğer tavamızı da buraya alalım. Ürünlerimiz burada pişiyor. E tabi kaşarımızın erimesi gerekiyor. Burada kaşarımızın bir kısmını pizza harcımızın üzerine yayıyoruz. Tavamızın sıcaklığıyla kapatıyoruz.
otuz saniye bekledikten sonra evet, say, içimizden sayalım. Son saniyelerimizi. Evet, kaşarımız son on, dokuz, sekiz diyeceğiz. Evet, şimdi kaşarın erimesini istemiştik. Ürünlerimiz zaten sıcak ve bu harcı biraz kaşarlarımız eridikten sonra bu harcı buraya bu şekilde yayıyoruz. Geriye kalan kaşarımızı ne yapıyoruz? Geriye kalan kaşarımızı da üzerine ilave ediyoruz. Bu da ürünlerimizin sıcaklığıyla beraber eriyecektir. Evet, ikinci aşamamız. Evet, zeytin parçalarını da ilave ettik. Evet, benim tariflerim renkli ve buna çok dikkat ediyorum. Besleyici ve aynı zamanda pratik. Evet, şu şekilde bastırıyoruz ve pizzamızı artık kesebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi buradan bir dilim alabilirsiniz. Böyle iki katlı krep arasında efsane bir pizza hazırlandı gördüğünüz gibi. Ve off diyorum. Bu pizzanın adı off olsun. Durmuyoruz ve hemen diğer krebe çikolatamızı seriyoruz. Çok çabuk. Şöyle dikkatli bir şekilde krebin yırtılmasını istemiyorsanız biraz dikkatli olacaksınız. Ve hemen sarıyorum. Evet, çikolatalı krep rulo, rulosu da şöyle bir taktik yapalım. Evet, bu da hazır. Evet, aynı anda iki tarifi sizler için hazırladık. Abone olmayı unutmuyoruz. Afiyet olsun.